Elmalı mousse yapıyoruz. Kursta bugün çok tatlı bir tatlı yapıyoruz. Bir kapta kremayı ocağa alıyor, üzerine beyaz çikolataları ekliyoruz. Jelatinleri soğuk suda yumuşatıp ısınan tatlıya ekliyoruz. Ocaktan aldığımız musu dolaba kaldırıyor, beş dakikada da bir dolaptan çıkartıp çırpıyoruz. Elmaları yıkadıktan sonra kabukları soyuyor, peysane doğruyoruz. Tavaya aldığımız elmaların üzerine tarçın ve esmer şeker ekleyerek karamelize ediyoruz. Bir kapta magnolia gibi elmaları altına koyuyor. Üzerine toz haline getirdiğimiz burçak bisküvileri koyuyoruz. Musumuzu sıkma torbasına koyuyor, üzerine şekilli döküyoruz. Böğürtlenle şekillendirip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.